Santral bakımlarında diğer bir kontrol ettiğimiz noktada ısıtma soğutma hatlarında serpantin giriş ve çıkış suyu sıcaklığını ölçen BMS'e bilgi giden ısı sensörü, manuel termometremiz ve manometremiz bulunmakta. Bunların kontrollerini gerçekleştireceğiz. Bunların kontrollerini gerçekleştirmek için yine BMS'le görüşüp aynı değeri gösterip göstermediğini teyit etmemiz gerekiyor. Bunun için BMS'i arıyoruz. Volkan Bey merhaba. Aynı santral üzerinde dijital manometrelerle ısı sensörlerinin testini yapacağız ısıtma hattındaki. Siz şu an serpantin giriş suyu sıcaklığını ve dönüş suyu sıcaklığını kaç görüyorsunuz acaba?
Şu an giriş suyu sıcaklığı bende 57.7, dönüşte 57.4 gözüküyor.
Anladım. 57 derece çıkıyor ikisi de. Şu an BMS'in ölçtüğü sıcaklık değerleri 57 derece olduğunu öğrendim. Benim gidiş suyu termometrem, manuel termometrem yaklaşık 48 derece göstermekte, 46 derece göstermekte. Ama dönüş termometrem 51-52 derece göstermekte. Benim gidiş suyu termometremde fark daha fazla olduğu için bunun testini yapacağım. Benim termometremde mi sıkıntı olduğunu yoksa ısı sensöründe mi sıkıntı olduğunu öğrenmek için elimizde kalibrasyonu yapılmış Testo dijital termometrelerimiz bulunmakta. Bunun testini yapacağım bununla. Benim manuel termometremi söküyorum. Arkasında bir adet vidası bulunmakta. Bunu gevşetiyorum. Yerinden çıkartıyorum termometreyi. Yerine daldırma termometremi takıyorum. Şu an daldırma termometremin ısısı artmakta. Volkan Bey, şu an benim elimdeki kendi dijital termometrem giriş suyu sıcaklığını 57.9 58 derece göstermekte yaklaşık. Siz de aynı değeri mi alıyorsunuz?
Evet, ben de şu an 58.2 görüyorum.
Evet, tamamdır. O zaman BMS'te tekrar teyit ettikten sonra benim manuel termometremin yaklaşık bir 10 derece az gösterdiğini tespit etmiş oluyorum. Dönüş suyu sıcaklığımın termometresinde bir sıkıntı yok. O doğru değeri göstermekte.
Ama gidiş suyu sıcaklığını ölçen termometrem düşük derece göstermekte. Bunun değişimini gerçekleştireceğim. Yenisini takıp onun da testini yapacağım. Herhangi bir problem olup olmadığını tekrar gözlemleyeceğim. Bu işlemi aynı şekilde soğutma hattı üstünde bulunan termometrelerde de yapıyoruz. Aynı işlemi aynı şekilde tekrarlıyoruz. Diğer kontrol ettiğimiz noktada manometrelerimiz, hattın üstündeki basıncı ölçtüğümüz. Bunun testini de bunu sıfıra düşürüyoruz. Tekrar açıyoruz. Basınç gösterip göstermediğini ölçüyoruz. Yani bunu üstünde herhangi bir dijital manometre olmadığı için, tek bu manometre olduğu için buradan kontrolünü bu şekilde sağlıyoruz. Böylelikle ısıtma soğutma hattı üstündeki ısı sensörü, manuel termometre ve manometrelerin kontrolünü gerçekleştirmiş oluyoruz.